Merhaba arkadaşlar. Super Bear Adventure'ı biliyorsanız bunları da biliyorsunuz. Kaplüs'ün kardeşi. Kaplüs. Caplüs. Bunlar da basamaklar biliyorsunuz. Da Süper Ayı. Burada da Şik miydi, şuk muydu? Şika, şika, he şika, şika. Arkadaşlar bakın. Göklerde, göklerde kartal gibiydim. Aa. Arkadaşlar bir de bunun arkası bölümü de gelecek. Arkası şurada yaptım. Arkadaşlar tabletim şeyi. Bakın. Arkat. Buradan taşa basıp gidiyoruz. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bir de elimle çekiyorum. yirmi dokuz Ekim bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. İlk önce onu söylemeyi unuttum. yirmi dokuz Ekim bayramımız kutlu olsun. Ya çok güzeldi. Arkadaşlar biz de dans ettik. Zeybek oynadık. Arkadaşlar bu arada biz yüzümüzü göstermeden yaptığımız için onlar göstermeyeceğiz. Arkıt. Taşa basıyoruz. Pew! Arkadaşlar arkıtın da şeyini yaptım, basamaklarını. Nerede? Bakın arkadaşlar. Taşa basıyoruz. Bak. Tabii şöyle giriyor arkadaşlar. Dön dön dön. Ve gir. Wow. Bir saniye arkadaşlar. Birkaç saniye. Arkadaşlar ayağımı gördüyseniz ayarlayamadık. Arkadaşlar şuradan soru işareti var biliyorsunuz. Soru işareti bize ne olduğunu anlatıyor. Basamak. Piu. Arkadaşlar bu düz durmalık bu arada. Bu düz durabiliyor. Arkadaşlar Arkıt'ın devamı gelsin mi? Yorumlara yazıyoruz. yirmi dokuz Ekim bayramınız kutlu olsun. Görüşürüz. Bye babyler. Bu arada mesaj bölümünde yapacağız. Ağzınızdan öper, ağzınızdan gider. Şimdi de görüşürüz. Bye.